Hayat engebeli bir arazi gibi demişti babam. Tıpkı Gedelli gibi. Taşlı, topraklı, inişli çıkışlı. Engebeli bir arazi. Bazen bitti dediğin yerden başlar demişti hayat. Olmaz dediğin olur. İmkansızlar mümkün hale geliverir demişti.
Sen bana bütün dertlerimi unutturdun Taner.
Sen bana tüm hüzünlerimi unutturdun öğretmen hanım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok sevdim.
Babam ve Selma annem için de öyle olmuştu. İlmek ilmek örülen bir sevgi. İlmek ilmek yaşanmış bir hayat. İlmek ilmek hak edilmiş bir mutluluk da onlarınkisi. Biz hep mutlu yanlarını gördük onların. Çocukluk çünkü. İçlerinde ne yaşıyorlar, ne taşıyorlar, ne hissediyorlar bilmeksizin. Bize görünen hep güzel, mutlu yanları oldu. Belki de bu şekilde attılar içlerindeki duyguları. Belki de bu şekilde var oldular. Hiçbir şey çok kolay olmadı onlar için. Sayısını bilmediğim kadar çok düştüler. Sayısını bilmediğim kadar çok acı çektiler.
Sayısını bilmediğim kadar çok yeniden ayağa kalkıp yeniden başlamasını bildiler. Hayatı güzel kılan da buydu belki. Bu düşmeler kalkmalar, dizlerimizi kanatmalar. Bizi güçlendiren de buydu belki. Dedemin dediği gibi demir dövüldükçe tavını bulur. Biz de bulduk tavımızı. Dövüldükçe bulduk, düştükçe bulduk. Ama sonunda hep içi mutlulukla dolan da biz olduk.